Çerçeveden merhaba. Bu hafta gözaltı operasyonlarını konuşacağız. Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı, Ankara Cumhuriyet Başsavcısının başlattığı soruşturma üzerine gözaltına alındı. Yine Ankara Cumhuriyet Başsavcısının başlattığı soruşturma kapsamında 12 gazeteci, Mezopotamya Ajansı ve Jinnews'te çalışan 12 gazeteci gözaltına alındı. Bunlarla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır mitingini değerlendireceğiz. Konuğumuz Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Yüksel Genç. Hoş geldin Yüksel.
Hoş bulduk Taylan, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Gözaltılarla başlayalım istersen Yüksel. Arka arkaya gözaltı haberleri geliyor. Bir süre önce Şebnem Korur Fincancı kimyasal silah iddiaları ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Bu iddialar araştırılmalı demişti. Hemen arkasından da hedef haline getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli tarafından. Tabii muhalefet de iktidara yakın açıklamalarda bulundu. Sabah saatlerinde gözaltına alındı. Oysa ifade vermeye gideceğini söylemişti avukatları, savcılığa, ama ona rağmen gözaltına almak gibi bir yol tercih edildi. Nasıl değerlendiriyorsun bu gözaltı operasyonlarını?
Öncelikle gözaltı operasyonlarını kınadığımı belirtmeliyim. Çünkü Türkiye'de az buçuk çok az kalmış nefes borularının da tıkanacağına, tıkanmak istendiğine delalet bu gözaltılar. En nihayetinde hem basın, Kürt basınına dönük operasyon, hem Şebnem Hoca'nın gözaltına alınma biçimi, basın ifade özgürlüğü, haber alma özgürlüğü gibi özgürlük sahalarının, temel özgürlük sahalarının çok kolaylıkla gasp edilebileceği, bu özgürlük sahalarının çok kolaylıkla elimizden kayabileceğinin son işaretleri. Son işaretleri diyorum. Nihayetinde Türkiye'de çok uzun süredir aslında düşünce özgürlüğü, düşünce ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, haber alma özgürlüğü gibi özgürlük sahaları iğdiş edilmiş durumdaydı. Türkiye'nin kutuplaşma formuna uygun olarak egemen siyasetin design biçimine, design ihtiyaçlarına uygun olarak sürekli müdahale edilen bir özgürlük sahasını içeriyor bunlar ve doğrusu hukukun da egemenin gücün ihtiyacına göre düzenlerken kendisini ilk müdahale ettiği, ilk yöneldiği yerler biçiminde. Bu anlamda aslında göründüğünden çok daha tehlikeli eğer demokratik bir Türkiye arzusu var ise insanların demokratikleşmeyle ilgili az buçuk kalmış küçük kanalların kendisini koruma zorunluluğu var. Ama bu operasyonlar o küçük kanalların da riskli olduğunu, tehlikede olduğunu gösteriyor. Zira en nihayetinde bu insanların gözaltına alınmasına neden olan şey, yani pratikte somut olarak neden olan şey bir iddianın araştırılması ve bir iddianın bir savaş suçu diye tariflenebilecek bir iddianın haberinin yapılması ile ilgili. Eğer iktidar, egemen akıl kendisinin düşündüğü dışında düşüncelerin, kendisinin arzu ettiği haberlerden başka haberlerin, kendisinin ona önerdiği haber alma biçimlerinden başka haber alma biçimlerinin kendisini topyekün reddediyorsa, o ülkede çok ciddi anlamda sıkıntılar, sorunlar var demektir. O ülkedeki otoriterleşme düzleminin varacağı noktaya işaret etmesi açısından da aslında risklidir. Doğrusu bu bağlamıyla bile her iki gözaltının kendisine üzülerek takip ettiğimi, kamuoyunda pek çok insanın kaygıyla takip ettiğine de eminim. Bu bağlamıyla da aslında kınıyorum. Düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, haber alma hakkı gibi temel hakların kendisi bu kadar kolay iğdiş edilmemeli, bu kadar kolay hukuk sopasıyla terbiye edilmeye, sınırlandırılmaya uğramamalı. Hukuk en nihayetinde özgürlüklerin alanını sınırlamak üzere var olan bir mekanizma değil aslına bakarsanız. Hukuk, özgürlük sahalarının korunması ve teminat altına alınması gibi özel bir işleve sahip olmalı. Türkiye'de ne yazık ki tersinden sahip. Peki bu gözaltılar bize ne hatırlatıyor, neyi anlatıyor dersen Taylan, hemen birkaç şeyi hatırlatarak devam edeyim. Biliyorsun Kürt basınına dönük, Kürt gazetecilere ya da Kürt medyasına dönük diye tariflenen muhalif basına operasyonların kendisinden hemen önce, birkaç gün önce sansür yasası onaylandı ve resmi gazetede yayınlandı. Bu gözaltıların sansür yasasının nasıl ve en çok kime uygulanacağı, adresi ne olacağına dair işaretini ilk Kürt basınına dönük operasyonlar verdi. İkinci işareti sivil topluma nasıl uygulanacağına dairdi ki bu konudaki işaret de Şebnem Hoca'nın gözaltına alınma biçimiyle geldi. Nihayetinde Şebnem Hoca Avrupa'daydı aslında açıklamaları yaparken ve henüz gelmişti. Gözaltına alınacağını ve hatta belki ortaya çıkan linç pozisyonu, sosyal medya ve kamuoyu üzerinden oluşturulan linç pozisyonunda düşündüğünüzde tutuklanabileceğini belki de öngörüyordu şu siyasal atmosferin bir sonucu olarak. Buna rağmen geldi. Buna rağmen gelmiş birine ifadeye davet biçiminde değil de gözaltı biçiminde, baskın biçiminde yönelim halinin kendisi zaten yeterince sivil topluma mesaj veriyor. Peki ne mesaj veriyor aslında? Şunun mesajını veriyor. Egemen aklın bu kritik süreci aşarken aykırı düşebilme olasılığı olan tüm duruşlara karşı müsamahasının olmayacağını bize söylüyor.
Ve siyaseten ortaya çıkmış olanakların da bu konuda kullanılmaktan imtina edilmeyeceğini bize söylüyor. Bir diğer gelişme, belki de ortaya çıkan başka bir politik ayrışım, politik hedefleme açısından değerlendirilebilecek bir başka sonuç şu: sansür yasası çıkıyor, onaylanıyor, resmi gazetede çıkıyor. Ertesi gün kamuoyuna kimi muhalefette yakın gazetecilere davet gitti. Cumhurbaşkanlığı tarafından davet gitti haberleri yansıdı biliyorsun. Büyük buluşma, 100 yılın buluşması, 100 yıl üzerinden ortaya çıkmış bir buluşma daveti olarak ifade edildi. Tek konuşmacının Cumhurbaşkanı olduğu bir programa davet edildiler. Bu muhalefet dediğimiz basın üyeleri, davet edilenlerin çok büyük bir kısmı AKP iktidarından hemen önce ve AKP iktidarının ilk yıllarında, ilk 10 yılında belki de aslına bakarsanız ana akım medyanın önemli isimlerinden oluşuyordu. Dünün ana akım medyası içerisinde olup ortaya çıkan ayrışım ve kutuplaşma biçimiyle beraber merkezden bir şekilde dışlanmış ve aslında muhalefetleşmiş, muhalefet içerisinde tarih bulmuş, muhalefet ağının haber ve düşünce hattına yakın söylemler üretmiş olan bu yayın sahiplerinin, bu gazetecilerin, bu düşünce erbaplarının davet edilmesi ama öte yandan hemen ertesi gün Kürt medyasına baskının yapılması, bu biçimde üstelik oldukça hukuki olmayan yöntemlerle yapılan bir baskın izledik yansıyan görüntülerden. Bunlar bize şunu hatırlatıyor. Mevcut rejim ortaya çıkan risk hanesi içinde ve muhalefetin de kendi içindeki karmaşa ve dağınıklığı da aslında gözeterek muhalefetin bir kesimine geçmişin ana akımını, egemen aklını oluşturabilen devlet mantalitesi içerisinde çok da dışlanmayan, makbul olabilecek bir kesimine alanı açabileceğini söylüyor. Eklemleyebileceği, sisteme yakın tutabileceği, tolere edebileceği isim ve adreslere işaret ediyor. Ama hiçbir biçimde tolere edemeyeceği, eklemleyemeyeceği, eklemlemeyeceği isimlere de ertesi gün işaret etti. Bir böyle bir durum var. İkincisi biliyorsunuz seçim satımı halindeyiz ve seçim sürecinde yapılan her şeyin bir ne derler seçmen karşılığı oluşabiliyor. Türkiye'de şu anda iki büyük ittifak rekabet halindeymiş gibi yansıyor. Biri Cumhur İttifakı, diğeri Millet İttifakı. Ve Millet İttifakı'nı oluşturan siyasetlerin tabanının ve siyasetlerin yöneten elit kesiminin çok önemli bir kısmı mevcut devlet yapısıyla aslında çok da büyük uyumsuzluk içerisinde değiller. Tam da bu noktada İktidar muhalefeti ve esas muhalif kesimi, sistemle problemi olan, sistem eleştirisi yürüten muhalif kesimi bir araya getirebilecek benzer bir baskı politikası uygulamak yerine baskı düzlemlerini ayrıştırarak bir grubu yakınlaştırırken diğer grubu ayrıştırma yöntemi uyguluyor gibi geliyor. Bu yöntemi niçin uyguluyor? Bakın seçim çok kritik bir aşamada ilerliyor. Kamuoyu yok, seçim süreci kritik bir aşamada ilerliyor. Kamuoyu yoklamaları Cumhur İttifakı'nın da Millet İttifakı'nın da Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından %50+1'i yakalamasının neredeyse imkansız olduğunu söylüyor. Bu imkansızlık içerisinde ya da bu imkansızlık ya bu pata, bu krizli hali, kilit hali çözebilecek tek seçmen grubu olarak Kürtler ve HDP'li seçmeni işaret ediyor. Aslına bakarsan iktidar Kürt seçmenin ve muhalefetin benzer kulvara düşmemesi için baskı düzlemini, eklemleme düzlemini, adres düzlemini yeniden dizayn ediyor gibi. Ayrıştırıyor bu iki gücü. İki güce de benzer baskı yöntemleriyle gelmek yerine kolaylıkla alışkanlık halinde olanı baskılayarak, yönelerek, onunla ilgili hukuksal süreçler kurarak hem diğerine mesaj veriyor, hem diğerine alan açarak yanında tutmaya, bu iki muhalif ve muhalefet yapılarının buluşmasını engellemeye çalışıyor. Seçim satımı halinde de seçmen kategorisinde bu iki yapının buluşmasını engelleyerek süreci bir şekilde idame ettirmeye çalışıyor. İlerleyen belki tartışma kısmında şunu da tartışacağız kuşkusuz. Diyarbakır aslında Diyarbakır ziyareti, Cumhurbaşkanı Diyarbakır ziyareti de benzer bir konseptin parçası gibiydi. Muhalefete dönük Kürt seçmenle buluşma, Kürt seçmeni bu işin dışında tutma stratejisinin ya da isteğinin birer yansıması olarak da tabana verilmiş bir mesaj gibi de görünüyor. Belki de gözaltılardaki yönelim biçimini ve daha önce o kutuplaşmış Türkiye formunda bir de muhalefet içerisindeki yapıları kutuplaştırma biçiminin kendisini bu son gözaltılarda okumak pekala mümkün görünüyor Taylan. Ne demek istediğimi az önce, az sonra daha çok açacağım.
Evet, bu haftanın en çok konuşulan konularından biri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır'a gerçekleştirdiği ziyaretti. Tabii siyasi parti liderleri, özellikle ülkeyi yöneten kişi Cumhurbaşkanı Diyarbakır'a gidince beklenti de farklı oluyor. Ne söyleyecek, bir mesaj mı verecek Kürtlere, Kürtlere mi bir mesaj verilecek, yeni bir süreç mi başlatılıyor gibi tartışmalar hemen başlıyor. Daha ziyaret gerçekleşmeden bu tartışmalar başlıyor. Sen de Diyarbakır'da olduğun için bölgenin nabzını daha iyi gözlemlemiş, yoklamışsındır. Nasıl bir ziyaret gerçekleşti? Erdoğan ne mesajlar verdi? Ve orada umduğunu bulabildi mi?
Şimdi açıkçası Cumhurbaşkanı'nın bu ziyaretinin kaybetmiş olduğu Kürt seçmeni yeniden AKP saflarına çağırmaya, kazanmaya, konsolide etmeye hedeflendiği, odaklandığını söylemek çok güç. Hem çalışmanın hazırlık biçimine baktığımızda hem Cumhurbaşkanı'nın Diyarbakır ziyareti öncesi ve Diyarbakır ziyareti sırasında verdiği mesaj, söylem, kurduğu strateji açısından değerlendirdiğimizde aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Diyarbakır'da Diyarbakırlılardan ve Kürt seçmenden oy istemeye gelmiş görünmüyor. Oy istemeye gelmiş görünmediği gibi kaybettiği Kürt seçmeni kazanmak gibi bir özel çabaya da sahip değil. Eğer öyle olsaydı Kürt sorununa dair çözüm söylemini öne çıkaran, Kürtlerin hassasiyet ve politizasyon alanlarına dönük daha hassas bir söylem kurmasını, ezber bozan bir yerde durmasını, çözüm sürecine dair başka işaretler vermesi beklenirdi. Böyle bir konuşma da olmadı, böyle bir hazırlık ve aslında atmosferde oluşmadı. Peki seçim satımı halinde bir cumhurbaşkanı Diyarbakır gibi Kürt siyasetinin kalbinin attığı ve Kürt reflekslerinin, Kürt seçmenin davranış biçimlerinin çokça belirlendiği bir kentte Kürt seçmeni kendisine oy vermek ve yeniden AKP'de konsolide etmek üzere, motive etmek üzere gelmediyse, oy istemeye gelmediyse niçin geldi? Aslında biraz da buradan bakmak gerekiyor. Buradan hemen ilk akla gelen şey, kendisine oy istemeye gelmedi ama Kürt seçmenin birinci yakın muhalefeti, yakın rakibi gördüğü ana muhalefet ittifakına da oy vermesini istemediği fikri geliyor. Aslında Kürt seçmene bana oy verin demiyor ama muhalefete oy vermeyin diyen bir hava, bir atmosfer içerisinde geldi. Kurduğu söyleme, şimdi az sonra değineceğim gibi, kurduğu söylem, oluşturduğu hava, temas etme biçimi Kürt seçmeni ana muhalefetle bağ kurma biçimini de tercih etmediği, engellemek istediği ve bunun aslında ötelenmesine dair bazı emareler içeriyor. Şöyle ki, dikkat ederseniz Diyarbakır ziyareti boyunca ana muhalefetten hiç bahsetmedi neredeyse. Oysa bir seçim satımı halindeyiz. Türkiye'nin bütün kentlerinde ana muhalefet ittifakının seçmenleri var, ilgi duyanlar var. Kararsızların yoğun olduğu bir seçim satımı hali ilerliyor. Dolayısıyla oylara talip olup karşıya, rakibe yönelik, rakip karşıtında söylemler üretmesi, rakibin yerine neden tercih edilmesi gerektiğini anlatması gerekir siyasetlerin. Bunu yapmadığı gibi hiç bahsetmeyerek Kürt seçmen nezdinde mevcut ana muhalefet ittifakının aslında bir kıymeti harbiyesi olmadığını, kale alınabilecek bir muhalefet biçimi olmadığı imasını vermeye çalıştı. Birincisi bu. İkincisi, dikkat edersen hiç ana muhalefet ittifakına değinmedi ama geldiği bu kentte, kentin özgül anlamını bilmesine rağmen ve kentin büyük bir kısmının HDP seçmeninden oluşuyor olmasına karşı HDP'ye ve HDP'liler içerisinde, HDP içerisindeki en önemli, dahası HDP'li seçmen için çok önemli olan bir mevzuya, kimlik mevzusuna işaret etti. Buradan ben direkt şu birkaç sonuçtan bahsetmek istiyorum. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AKP'nin şu durumdaki, şu zaman içerisindeki stratejisinde üç şey okunuyor. Bir tanesi kararsızların kendisine gelmeyeceğini, kararsız Kürtlerin kendisine gelmeyeceğinden çok emin. Dolayısıyla kendisine oy istemiyor. Ama bu kararsız Kürtlerin mevcut durumda mevcut egemen birincil ittifak, muhalefet ittifakı partilerine de oy vermesini istemiyor. Ve tam olarak aslında hiçbirine oy vermek istememe ziyareti, hiçbirine oy verilmemesine dönük bir motivasyon ziyareti gibi düşünülebilir. İkincisi, bu stratejinin ya da bu bakış açısının bir parçası olarak HDP ile ana muhalefet ittifakı arasındaki bağları uzaklaştıran ve aslında o bağların kurulmasını zayıflatan bir yerde söylem kuruyor. Bu söylemin bir parçası olarak da HDP'yi tekilleştirerek HDP seçmeni nezdinde HDP'nin daha popülist bir yerden tartışılmasına yol açmak istiyor. Üçüncüsü, aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan en sönük Diyarbakır ziyaretini gerçekleştirdi. Son bir iki yıldır, birkaç yıldır aslında bu durumda gerçekleşiyor. Örneğin 2-3 yıl önceki ziyaretlerde Cumhurbaşkanı bu defa gelip çözüm adına şunları söyleyebilir, çözüm işareti verebilir beklentisinin bile artık yok oldu bir zamanda. Bu beklentiye hitap etmediği gibi ortaya çıkan programın Diyarbakırlıların ve bölgesinin hiçbir biçimde ilgisini çekmemesi nedeniyle bir şekilde bu ziyaretin gündemde olmasını sağlamak istiyordu. Bunu nasıl yapabilir? Popüler bir gündem kurabilmek için popüler bazı söylem ve figürler ya da aktörler ve kimlikler üzerinden gündem kurarak bir şekilde gündemde birkaç gün bile olsa kalabilmeyi umdu. Nereden olabilirdi bu? İşte Yer yer Kürtler arasına sokulmak istenen, Türkiye'deki kutuplaşmanın başka bir versiyonu olarak da tanıklık ettiğimiz Zazaların Kürt olup olmadığı, HDP içerisinde Kürtlerin varlığının olup olmadığı, Kürt seçmenin HDP'ye dönük bazı temsil sıkıntılarının varlığının da farkında olduğunu işaret ederek popüler bir tartışma alanı yaratmak istedi. Ve Selahattin Demirtaş üzerinden kuracağı söylemle hiç değilse gündemde kalabilecek bir siyaset kurabilmeyi umdu. Ama bütün bunların kendisi karşılık buldu mu dersen çok da değil. Ne Zazaların Kürt kimliği içerisindeki pozisyonu Kürtlerin çok büyük bir kısmı tartışma hevesi içindeydi ki tartışma da önemli bir kısmı. Hatta eskimiş, bayatlamış ve aşılmış bir tartışma olarak bakmayı yeğledi. Çok az bir kesim bunu tartıştı. Hem Selahattin Demirtaş'ın refleksi de, kamuoyunun refleksi de bu tip bir popülist gündem kurma hevesinin kendisinin önüne geçti. Dolayısıyla bütün bunları birlikte de düşünmek gerekiyor. Son tahlilde ama Taylan, Cumhurbaşkanı'nın Diyarbakır ziyareti Kürt sorunu başta olmak üzere bölgede ve Türkiye'de etkin olan temel sorunların çözümüne dair proje üretebilecek, çözüme talip olabilecek bir siyasal vizyonu henüz taşımadı. Ya da bu siyasal vizyondan ciddi anlamda uzaklaşmış olduğunu da bize gösterdi. Dolayısıyla çözüm söyleminin değil, kışkırtma, kutuplaştırma, ayrıştırma söyleminin ve imasının etkin olduğu bir Diyarbakır ziyareti izledik, takip ettik demek pekala yerinde gibi görünüyor.
Son olarak muhalefetin durumunu sormak istiyorum. Muhalefet cephesinde durum ne? Parçalı duruş sergilendiğine dönük son dönemlerde çok yoğun eleştiriler geliyor muhalefete dönük ve Kılıçdaroğlu'nun çeşitli hamleleri oluyor. Adaylığını ilan etmese de fiili olarak sahada bir aday gibi hareket ediyor ama hala altılı masa ikna olmuş gibi görünmüyor. Genel olarak muhalefetin içinde bulunduğu durum için ne söyleyebilirsin?
Çok haklısın Taylan. Muhalefet oldukça dağınık bir profil çiziyor. Daha çok kendi içlerinde aday ve koltuk meselelerine takılmışlar, iç problemleri varmış gibi yansıyor. Milletin, halkın yaşadığı sorunlara dönük çözüme enerji harcayan bir muhalefet değil de kendi içlerinde konum almakla ilgili bir alver tartışması içindeymiş gibi yansıyor. Olası restore etmeyi planladıkları yeni Türkiye'de konum almak, etkinlik kurmakla ilgili bir tür pazarlık varmış gibi yansıyor ve bu seçmeni hiç de mutlu etmiyor. Bunun yansımalarından biri olarak hala bir Cumhurbaşkanı adayı ortaya çıkabilmiş değil. Belki şunu diyebilirsiniz, seçim ilanı yapılmadan Cumhurbaşkanı aday ilanı yapmamakta fayda var çünkü yıpranır. Adayınıza bu kadar mı güvensizsiniz diye sorular yükseliyor. Çok haklı sorular artık.
Mesele adayın kim olacağı meselesi de değil. Anlaşılıyor ki altılı masa etrafındaki ittifak temel konularda ilkesel olarak bazı uzlaşılar da sağlamış değil. Pratik bazı çözümler konusunda ortak davranabilmek, ortak anlayışa erişebilmekle ilgili süreçlerini de kurabilmiş değiller. O yüzden daha teknik, daha böyle koltuk hikayesine odaklı tartışmalar yansıyor ve bu kötü bir pozisyon. Daha ziyadesiyle CHP'nin belirleyeceği olası bir adayın İYİ Parti örneğin daha yakın olması, İYİ Parti'nin dünya görüşü, Türkiye'ye bakışı, Türkiye vizyonuna uygun, bu vizyonu gerçekleştirecek ve bu vizyonla onun oluşması için İYİ Parti liderliğinin de etki edebileceği bir adaya önem vermek istiyor gibi görünüyor. Bu konuda güven duyabilmek için eski ve siyaseti içerisinde belli tarzlar oluşmuş bir adaya yönelmek yerine ya daha milliyetçi söylemlere sahip Yavaş'ta olduğu gibi ülkücü formu olan bir isim ki kendilerine ideolojik olarak da yakın buluyorlar. Ya böyle bir formdaki bir adayın söz konusu edilmesini tercih eder gibiler ya da siyaseten kendilerinin de etkileyebileceği, çıkar ilişkisini karşılıklı kurabilecekleri, geleneksel olarak da kendi gelmiş oldukları ideolojik formu da çok dışında olmayan bir isim ki İmamoğlu ismi bu yüzden daha ziyadesiyle öne çıkıyor yer yer. Bu tip isimleri daha fazla tercih edecekler gibi geliyor. Yani aslında halkın ihtiyaçlarına uygun bir aday belirlemek, geçiş sürecini planlamak, geçilecek olan şeyin ne olduğunu daha açıklıkla, geniş yüreklilikle söylemek, sorunların çözümüne cesaretli, radikal bazı önermelerde bulunmak yerine kim kime yakın, ne neye yakın, ne kadar etki edebiliriz, ne kadar sirayet edebiliriz hikayesi üzerinden konumlanmış ve bu konuda ayrışmış bir muhalefet duruşu var ne yazık ki. Bu kötü. Bu kötü çünkü muhalefetin bir arada olması, bir masanın etrafında toplanmış olması yetmiyor insanlara. İşte ilk altılı masa kurulduğunda hani şu çok ünlü söz var ya, beş benzemez bir yerde. Biz o zaman da çok da benzemez değiller aslında demiştik ama şimdi beş benzemez olsalar bile fiziksel olarak belli dönemlerde ritmik bir masa etrafında toplanıyor olmaları doyurmuyor. İnsanları doyuracak olan şey bu beş benzemez ya da benzer her neyse bir araya gelemeyeceği iddia edilen bir araya gelmiş bu muhalefetin şu zor zamanlar ve krizler karşısında ne yapacağı, nasıl duracağı ve birbirlerine bu konuda nedenle çok güven verdikleri meselesi. Çünkü kendilerine verilen güven halka verilen güven olacaktır. Bununla ilgili ne yazık ki kaçak dövüş ve içten farklı tartışma ve pazarlık varmış gibi yansıyor. Bunlar seçmeni olumsuz etkiliyor. Muhalefete yüzünü dönüp oy vermek isteyen seçmenin kendisini kararsız kılıyor ve tedirgin kılıyor açıkçası. Bir böyle bir yan var. Bir ikincisi, Muhalefet seçimi kazanabilecek aritmetik bazı, pragmatist ve aritmetik bazı ihtiyaçların karşılanmasına dönük politika üretmek yerine iktidarın çekmiş olduğu zeminde kendi içinde uğraşan, iktidarın gündemine daha fazla eklemlenmeye müsait, daha kırılgan bir profil çiziyor. Bu çok kötü. Seçimi oysa aritmetik olarak da pragmatist olarak da kazanabilmeleriyle ilgili örneğin en güçlü formüllerden birinin HDP ile kurulacak ilişki ve HDP'li seçmenin muhalefete yaklaştırılması ya da ortak bazı kulvarlar belirlenmesiyle ilgili bir süreç örülmesi gerekirken buraya hiç girmiyor. İktidarın Kürt seçmen ya da HDP seçmeni olmaksızın süreci götürebilmekle ilgili fiili önermesine dahil olmuş. Hatta bunu ideolojik formları ya da politik duruşları, geçmiş bagajları nedeniyle de benimsemiş gibi görünen bir muhalefet hakikatiyle karşı karşıyayız gibi de görünüyor. Bu da başka bir problem olarak yansıyor doğrusunu isterseniz. Bir üçüncüsü, muhalefetin bu tedirgin, bu parçalı ve aslında iyi olmayan dağınık iç tartışmalarını gören iktidar ama aynı zamanda Kürt seçmenle de bağ kurmak istemeyen, güçlü çözüm önermeleri oluşturmaktan kaçınan muhalefetin kendisini dolaylı olarak Kürt seçmensiz bir süreç önermişe benziyor ve yani fiili olarak aslında, tabii ki söylemsel olarak değil, fiili olarak önermiş de muhalefet de buna uyuyormuş gibi bir profil var. Öte yandan bu profili daha da işlevlendirecek biçimde iktidar özellikle sansür yasası ve sonrasındaki ilk uygulamalardan da anlaşılacağı ya da onların anımsattığı biçimlerle söyleyecek olursak, iktidar muhalefet içerisinde devlet hakim olduğu devlet kanallarını, hakimiyet sahalarını, egemenlik sahalarının belli açılardan ana muhalefete açabileceğini ve eklemleyebileceği işaretlerini verirken Kürt siyasetinden, Kürt seçmenden de alabildiğine kopartabilecek farklı müdahale yöntemleri izliyor gibi. Bir yandan Kürt muhalefetine, Kürt siyasetine, Kürt temsillere sert müdahaleler, sert hukuki gözaltılar, baskı ve sindirme süreçlerini, politikalarını uygularken muhalefete daha yumuşak geçişler uygulayarak bu iki güç arasındaki mesafeyi daha da uzaklaştırıp muhalefetin tabansal bazı gücünü de kendisine yaklaştırmak ya da rekabet söz konusu olurken, muhalefet edebilme süreci söz konusu olurken rigidleşmemek gibi bir süreci öngörüyor. Yani özetle altılı masayı oluşturanlarla Kürtlere yönelim biçimini farklılaştırarak bu iki gücün bir araya gelmesini, yaşadıkları ortak hikaye nedeniyle de bir araya gelmesini önleyen politik süreçler örüyor gibi ve muhalefet buna ne yazık ki oldukça teşne, oldukça açık görünüyor.
Değerlendirmelerin için teşekkürler Yüksel.
Ben teşekkür ederim.
Çerçevede bu hafta gözaltı operasyonlarını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır ziyaretini ve muhalefetin içinde bulunduğu durumu konuştuk. Haftaya başka programda görüşmek üzere.